LSD'yi ne sıklıkla aldın?
Yani 4 kez.
Peki nereden aldın?
Yani biliyorsun, eğer nereden aldığımı söylesem bu yasa dışı ve her şey, bunu söylemek saçma.
Peki şimdi hayranlarını uyuşturucu almaya teşvik ettiğini düşünüyor musun?
Bunun bir fark yaratacağını düşünmüyorum. Biliyorsun, bence hayranlarım ben uyuşturucu kullandım diye uyuşturucu alacaklarını düşünmüyorum. Ama mesele şu ki bu zaten önemli değil. Bana alıp almadığım soruldu. Ve sonra o zamandan itibaren ne kadar ileri gideceği ve kaç kişiyi teşvik edeceğiyle ilgili her şey gazetelere bağlı. Ve bu televizyonda senin elinde, yani şu anda bunu yayıyorsun. Bu Britanya'daki tüm evlere gidiyor ve bunun olmasını istemezdim. Ama bana soruyu soruyorsun. Benden dürüst olmamı istiyorsun. Dürüst olacağım.
Gayet güzel video. Beatles grubu arkadaşlar psikedelik ve psikoaktif maddelerine aslında çok uzak bir grup değil ve müziklerine de epey yansır bu. Zaman içinde de çıkan albümlerden ve giyindikleri hallerden, albüm kapaklarından da anlayabilirsiniz. Bence çok güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü kitle iletişim araçları, gazeteler. Yani adama sen soruyorsan madde kullandın mı? O da kullandım derse ve sen bunu kişisel tutmayıp gidip gazeteden vah diye manşetten haber verirsen kim kimi özendirir? Bunu bir düşünmek lazım. Ben bu özendirme konusunda da kişiyle bittiğini düşünürüm. Ama eğer özendirmekle ilgili bir korkumuz varsa insanları, bence kapatmamız gereken çok şey var. Kurtlar Vadisi'nden tutun gider de gider. Ben bunun burada şeyini yapmayacağım. Kurtlar Vadisi de aklıma niçin geldi? Çünkü çataralı pataralı bir dizi. Bence verilen mesaj o kadar da güzel bir mesaj değil. Racon kesmem, kafa keserim. Bu okey. LSD kullandım. Aman Allah'ım. Çok kötü.